Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah ve salatu ve selamu ala Resulillah ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Kıymetli kardeşlerim, bir güzel Ramazan gününden daha hepinizi Allah'ın selamıyla selamlayarak sözlerime başlamak istiyorum. Bugün Ramazan günlüğümüzde hayatımızın birçok alanında ihmal ettiğimiz, belki de aklımıza getirirken oldukça zorlandığımız, farkına varmakta bazen geç kaldığımız veya bazı şeyleri yaşamadan, bazı şeyler başımıza gelmeden tam olarak farkına varamadığımız bir kavramdan bahsetmek istiyorum. Şükür kavramı. Allah'ın vermiş olduğu nimetlere hakkıyla şükredebilmek, hakkıyla hamd edebilmek, o nimetlere karşı her zaman mahcubiyet içerisinde olabilmek aslında yaratılış gayelerimizden de belki en önemli maddelerinden birini teşkil ediyor. Kıymetli kardeşlerim, Kur'an-ı Kerim'de Araf suresinde birçoğumuzun belki de üzerinde derinlemesine durduğumuz zaman dikkatimizi çekecek bir pasaj var. Bir diyalog var daha doğrusu. Orada Adem Aleyhisselam'a secde etmediği zaman şeytan Cenab-ı Hakk'a şöyle bir ifade kullanıyor. Ben senin kullarına önlerinden, arkalarından, sağlarından, sonlarından, altlarından, üstlerinden, yani nerelerinde bir zaaf varsa, nerelerinde bir eksiklik varsa, nerelerinden onları zayıf noktalarından yani yakalayabilirsem oradan ben onlara yaklaşacağım diyor. Ve bu sözün devamında da şu ifadeyi kullanıyor ki tam da bizim konumuzu aslında anlatacak olan, anlatacağımız konuyu da özetleyecek olan şey bu cümle. Sen onların çoğunu şükredenlerden bulamayacaksın. Kıymetli kardeşlerim, bugün gerçekten de Allah'ın verdiği nimetlere hakkıyla şükredebilmek, o nimetlerin hakkıyla kıymetini bilmek gibi bir imtihanla karşı karşıyayız. Hiçbirimiz neyimiz varsa şunu Allah'tan almadık diyecek durumda değiliz. Şimdi gelin hep beraber en azından şöyle bir aynaya bakalım. Aynaya baktıktan sonra kendimize şu soruyu soralım. Diyelim ki Ya Rabbi, şunu sen vermedin, şunu ben kendi emeğimle, kendi gayretimle aldım diyebileceğimiz neyimiz var?
Neyimiz varsa Allah'tan aldık ve biz neyimiz varsa bütün bunları Allah'tan alırken hiçbir şey ödemedik. Hepsini Cenab-ı Hak bize hibe eyledi. Adeta bahşiş verir gibi ikram eyledi. Ve bunların hiçbirine karşı biz herhangi bir şey ödemeden sahip olduk. Şimdi bütün bunların farkına varmadan, altını çizerek söylüyorum, hakkıyla da şükretmiş olamıyoruz ve olamayacağız kıymetli kardeşlerim. Onun için mesela Ramazan ayı dediğimiz bu kutlu mevsim bir yönüyle de bize nimetlerin farkındalığını aslında aşılıyor. Biz su diye bir nimetin olduğunu, ekmek diye bir nimetin olduğunu, tokluk diye bir nimetin olduğunu, istek ve arzularımızın Allah tarafından talep edilecek şekilde ve talep bulacağımız şekilde bizim için yaratıldığını ve onlarla istediğimiz gibi bir şekilde istifade ederek ilişki kurduğumuzu hissetmiş oluyoruz. O nimetlerden mahrum olmakla. Bugün Ramazan dediğimiz bu güzel mevsim, eğer bu nimetlerin hakkını anlamamız noktasında bize bir fayda sağlıyorsa, biz o zaman Ramazan dediğimiz o güzel iklimden hakkıyla istifade etmiş oluyoruz. Şimdi kıymetli kardeşlerim, sözün burasında gelin önemli bir nükteyi beraberce anlamaya çalışalım. Şimdi kendimize bir soralım. Ben şükreden bir kul muyum yoksa şükretmeyen bir kul muyum? İşte bunu şimdi sayacağım maddeler üzerinden beraberce anlamaya çalışalım. Mesela birinci olarak, eğer ben şükreden bir kulsam, kendime soracağım bunu, acaba kanaatkar bir insan mıyım? Yani Allah'ın verdiklerini hala beğenmiyor muyum? Yoksa Allah'ın verdiği nimetlere karşı sürekli bir mahcubiyet halinde miyim? Allah bunları bana verdi, verirken de benden hiçbir şey istemedi. Dolayısıyla bir fincan kahveye bile biz dostlarımız arasında 40 yıl hatır biçiyoruz. Acaba o kahveyi içen ağzımızı, o kahveyi tutan elimizi, o kahvenin güzel kokusunu koklayan burnumuzu, o kahveyi bir yönüyle içimize aldığımız o vücut nimetini, o kahveyi gördüğümüz gözümüzü acaba bize veren zatın hayatımızda ne kadar hatırı olmalı? İşte şükreden bir kul muyuz? Birinci sağlaması bu şekilde olacak. Şükreden bir kulun en önemli özelliği kıymete ve nimete kanaat etmesi. İkincisi nedir? İktisat etmesi. Kıymetli kardeşlerim, her nimet Allah'ın bize lütfudur. Altını çizerek söylüyorum. Bunu niye söylüyorum? Tam da şunun için. Her nimetin üzerinde Allah'ın rahmetinin eli vardır. O nimet bizim için özeldir. Allah o nimeti bizim için özel olarak yaratmıştır. O nimeti bizim kaderimize yazmıştır. Ve biz bir nimeti eğer israf eder gibi, bir nimetin kıymetini bilmez gibi kullanırsak aslında o nimete karşı değil, o nimeti verene karşı saygısızlık etmiş oluruz. Onun için şükreden bir kulun Allah'a teşekkür eden bir kulun olmazsa olmaz özelliklerinden biri de iktisat etmesidir. Yani nimeti israf etmemesi, nimeti çarçur etmemesi, o nimetin sahibinin hatrına nimetten nasıl istifade edilmesi gerekiyorsa o şekilde istifade etmesidir. Üçüncüsü kıymetli kardeşlerim, memnuniyettir. Memnun muyuz Allah'ın verdiği nimetlerden? Hatırlayalım, Efendimiz Aleyhisselam'ın bir duası vardı ki her ezandan sonra da camilerimizde genelde yapılır bu dua. Yapılmıyorsa da bizim yapmamız güzeldir. Radina billahi rabben ve bil İslami dinen diye başlayan bir dua vardır. Yani biz Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan razı mıyız hakkıyla? Bunu çoğaltabiliriz bakın. Allah'ın verdiği nimetlere razı mıyız? Memnun muyuz onlardan? Az verdi, razı mıyız? Çok verdi, razı mıyız? Verdiğini geri aldı, razı mıyız? İşte şükreden bir kulun özelliklerinden biri de budur. Razıdır, memnundur, şikayet halinde değildir. Gelin bir de şöyle defteri tersinden çevirelim kitabı. Memnun olmayan, şükretmeyen, nimetlerin kıymetini bilmeyen insanın durumu nasıl? Şükretmeyen kulun özellikleri nasıl? Üç maddede de onu anlamaya çalışalım. Bir, hırs sahibidir şükretmeyen insan. Bir türlü doymak bilmez. Onu alır, onu alır, hatta başkasının elindekilere göz diker. Başkasının elinde var, bende niye yok hırsıyla yaşar. Sürekli böyle kendini hırs içerisinde paralar adeta ve o hırsıyla beraber sürekli içinde bir şeylerin kaynadığını ve kendisini huzursuz ettiğini hisseder. Onun için varsa böyle bir hırs hastalığımız, özellikle de dünya nimetlerine karşı, özellikle de başkalarının elinde olanlara karşı böyle yanlış bir hırsımız varsa bu Ramazan'da bunu şöyle oturup kendimizle bir baş başa veya bu işi bilen biriyle oturup tamir etmeye çalışacağız. İkincisi, şükretmeyen insanın özelliği israftır. Bir türlü nimetin kıymetini bilmez. İsraf eder. Sadece ekmeği değil, sadece suyu değil, zamanı da israf eder. Ömrünü de israf eder. Gençliğini de israf eder. Sevgisini de israf eder. Düşüncelerini de israf eder. Yani Allah'ın kendisine nimet olarak verdiği ne varsa nimetin hepsini israf etmek gibi bir yanlışın içine düşer. İşte onun için kıymetli kardeşlerim, kendimizi şöyle çek ederken, hani Ramazan kendimizi konuşacağız. Artık başkalarını konuşmuyoruz. Kendimizi düzeltmenin, kendimizi ıslah etmenin yollarını arıyoruz ya. Bakın önemli bir ölçektir aslında bunlar. Ben acaba nimetleri israf eden miyim? Yoksa o nimetlerin kıymetini bilen miyim? Peki üçüncüsü ve sonuncusu nedir? Şükretmeyen insanın nimetlere karşı hürmetsizdir ve haram helal demeden önüne gelen nimetten istifade etmenin yoluna gider. Ölçüsü yoktur. Haram mı? Helal mi? Nereden geldi? Asla sormaz. Üzümü yer, bağını sormaz. Hayır. Üzümü yiyorsak bağını soracağız. Şükreden bir kul boğazından geçen bir lokmanın bile nereden geldiğine, nasıl geldiğine En ince noktasına kadar hassasiyetle dikkat eden insandır. Çünkü müminin imanında, müminin gönlünde her zaman şu ayet adeta bir serlevha gibi yatmaktadır. فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ وَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ شَرًّا يَرَهُ. Yapmış olduğu en küçük bir iyiliğin bile ve yine yapmış olduğu en küçük şerrin, kötülüğün bile Allah'ın defterine, Allah'ın ajandasına, Allah'ın kayıt defterine geçtiğini bilir. Ve bu şuurla, bu bilinçle yaşar. Cenab-ı Hak bizi vermiş olduğu nimetlere hakkıyla şükredenlerden eylesin. Cenab-ı Hak bizi vermiş olduğu nimetlerin kıymetini bilip o nimetlerden bir mümin şuuruyla, bir Müslüman duruşuyla olması gerektiği gibi istifade edenlerden eylesin ve her nimetin bir hesabının olduğunu, hesap gününde keşke, keşke deyip de mahcup olmamak için de o nimetlere hakkıyla şükretmenin elzem olduğunu son nefesimize kadar Rabbimiz bizlere unutturmasın. Ramazanınız, Ramazan günleriniz mübarek olsun. Elhamdülillahi Rabbil alemin.